Arkadaşlar şu anda petek nasıl temizlenir onu göstereceğim. Evde petek nasıl temizlenir? Yok ben kombiciyi çağırayım, yok ben tamirci çağırayım. Uğraşmayın. Evinizde kendiniz temizleyin. Onların hepsi üçkağıtçı dalaverici. Yapacağımız şey ilk başta peteğin ilk başta şu gördüğünüz kısmının kapağını çıkarıyoruz. Bu zaten kendiliğinden ince uçlu şeyle çıkıyor. Çıktıktan sonra şu düğmeyi şeyi şöyle 2-3 hamlede fazla değil alıyoruz. Kendiliğinden çıkıyor. Malzemeleri kaybetmemek için şöyle koyuyoruz. Aynı şekilde öteki tarafı da yapıyoruz. Bakın. Şöyle hoppa yaptıktan sonra aynı şekilde buraya da 2-3 hamle. Zaten yeri belli. Her şeyin yeri belli. Bunu öteki tarafa da taksanız değişen hiçbir şey olmayacak. Yönü belli. Her şeyi belli. Aynı şekilde koyuyoruz. Malzemeleri kaybetmiyoruz. Şimdi önemli olan şöyle bir aletinizin olması. Farklı aletler de olabilir. İlk önce alacağınız yer her zaman alt taraf olsun. Üst tarafı açarsanız her tarafa su basar. Önemli olan alt tarafı açmanız. Alta şöyle bir leğen koyuyoruz. Anahtarımızı buna göre ayarlıyoruz. 1, 2, 3. Kendiliğinden zaten şöyle çok az bir su gelecek şu anda. Gelmeyecek hatta. Görüyor musunuz? Su gelmiyor. Ama ta ki oraya yaptığım zaman içerisinden çok pis bir su gelmeye başlayacak. Bakın. Orayı tutun. Orayı tutun. Hop. Şöyle bir kademe daha. Tamam. Bakın. Su nasıl gelecek şu anda? Görüyor musunuz? Çok açmadım. Ortalığı su götürür. Yavaş yavaş açıyorum.
Arkadan geliyor.
Bakın burayı gevşettikçe suyun ne kadar hızlı aktığına bakın.
Su geliyor. Şöyle.
Bakın. Tortuya iyice bakın.
Rezalet resmen. Hı.
Bunun şu anda alt kademeleri hep tortu dolu. Bunu banyoya çıkaracağım. Banyoda üstten suyu vuracağım. İçerisinden öyle pislik gelecek ki aklınız bile şaşar. Böyle tortu. Biraz iyice akmasına bakın. Tabi bu arada ortalık biraz batıyor ama ne yapalım, artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Ondan sonraki olay bunu bu şekilde çıkartıyoruz.
Tek başına yapabilecek misin?
Oya Hanım şöyle getirin. Bakın. Pisliği görün.
Hmm.
Bu şekilde doğal gazınız ne kadar çalışırsa çalışsın. İsterin 50'ye alın, ister 60'a alın. Hiç fark etmiyor. Isı tamamen yarı yarıya ziyan.
Siyah katran gibi. Değil mi? Katran gibi.
Önceden hazırladım. Evde şofbenin herhangi bir şeyi, boru parçası falan olur. Şuradan üstten koyuyorsunuz. Herhangi birini tutuyorsunuz. Oradan bir bak. Bak. Takılıyor. Merak etmeyin. Çok basit. Çok basit takılıyor. <laughs> Bu şekilde peteğinizin içi hemen hemen temizdir. Ben daha sonradan çamaşır suyu kimyasallarla üstten alttan kapatacağım. Üstten koyacağım. Tertemiz oluyor. Emin olun bunu başka birisi yapmıyor. Yapamıyor.
Tavsiye ediyorum de. Tavsiye ediyorum.
Tavsiye ederim, evinizde yapın. Eşiniz temizliği sever. Kapat.